Uçuşurken havalarda müşriklerin okları, Resulüne dağ doğurmuş Uhud kendi özünden. Her geçen gün biraz daha artıyorken yükleri, vazgeçer mi hiç yaratan Habibine sözünden? Rabbül Alemin o günde sahabeyi çok yordu. Nefsine yenilenlere bir ders gerekiyordu. Allah yolunda cenk eden o canım güzel ordu, düştü kalktı tekrar doğdu yaratanın gizinden. Bir geldi bir geri gitti, kazanılmış bu savaş. Çekilmek zorunda kaldı müminler yavaş yavaş. Resulünü dinlemeyen hırsa vuruldu bir taş. Uhud dağı etekleri geçilmedi hüzünden. Öz amcasını kaybetti Resul bir de dişini. Gömdü nurlu sinesine yetmiştin kardeşini. Toparlanıp takip etti müşriklerin peşini. Ebu Süfyan kaçtı gitti Medine'nin düzünden. Hamza ile Musa'nı almış sayap yanına. Cihad eden müminlerin şan kattı hep şanına. Şehitler hiç ölmez diye yazdı ya Kur'an'ına. Allah mümin kullarını çıkarır mı gözünden? Önde Hamza ile Musab, sahabe dolu yanlar. Öyle bir huzur içinde yatıyor görsen onlar. 300 müminle başlayan İslam şimdi milyonlar.
Azaltır mı hiç yaratan, çoğaltır en azından. Devir cahiliye devri, ilim irfan bilen yok. Allah bir bilen göndermiş, iyilikle gelen yok. Anlatır Rabbin Habibi, sözlerinde yalan yok. Aydınlanmaz mı hiç alem Resulün nur yüzünden? Elbette ki az değildi Resul'e yüklenen yük. Ama bu da mukaddes, hem bu dava çok büyük. Tutunca bir ucundan da Ebu Bekir Sıddık, daha niceleri geldi Resulünün izinden.